Rabbim bana hacet namazında mürşidimi göster ya Rabbim. Size ulaşan
Sizce günümüzde de mürşit var mıdır?
Bence yok.
Bence vardır.
Bence yok.
Yaşayan evliya bulmak çok zor ya.
Nasıl bulabiliriz? Nasıl ulaşabiliriz? Biz de bilmiyoruz ki. Bunun bir yolu varsa siz bize gösterin.
Allah'a ulaşmayı diledikten sonra hacet namazı kılıp Allah'a mürşidimizi sormamızı istemiş Allah. Bunu yapmak ister misiniz?
Evet, isterim.
İsterim. Yapacağım da. Hacet namazını kılıp benim mürşidimi bana göster deyip Allah'ıma bir dua edeceğim.
O çok kolay. Onu ben denemek isterim. Ne güzel siz böyle bir şey vesile oldunuz.
En kısa sürede bunu yapmayı istiyorum şu anda.
Tabii ki kim istemez?
Tabii ki isteriz. Geceleri mi kılınıyordu?
Gerçekten isterim ve de çok istiyorum ve de çok dua da ediyorum Allah'ın izniyle.
Yapacağım ilk iş gece kalkıp hacet namazı kılmak.
Dinimizi öğrenmek için bir mürşidi kamile ulaşmamız
şart. Çünkü insan kendince Allah'a ulaşamaz. Vasıta olarak kullanması lazım. Allah'a çok yakınlarla biz beraber olmamız lazım.
Kılacağım da o namazı ve o duayı da yapacağım.
Nasıl yapmayayım? Oy, hem de nasıl, hem de nasıl.
Rabbim bana hacet namazında mürşidimi göster ya Rabbim. Size ulaşan
Benim bildiğim kadarıyla bunu Ahmet'e, Mehmet'e, Ender'e sorarak bulunmaz. Çünkü bunu insanlar görevlendirmiyor, atamıyor. Bunu bu mürşitleri atayan tek bir kişi var, o da Allah. Dua ederek, hacet namazı kılarak Allah'tan isteyeceğiz.